Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Talk'ı inceleyeceğiz. Sonuna kadar izlerseniz tüm bilgilere sahip olabilirsiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ekrana Talk'ı koyacağım. Önemli yerleri haberdar edeceğim.
Would you rather get ten mega boxes or sixty star drops?
I don't know.
You gotta
Demek istedikleri bir yarış gibi bir şey on mega altmış star.
I need your help. It's the Box versus Drops community event.
It will reward you with either ten mega boxes or sixty star drops.
This bar will be tracking takedowns in all the game mode. If the whole community reaches sixteen billion takedowns in ten days, everyone will get either ten mega boxes or sixty star drops.
En çok oy olan kazanır. Sallıyorum yüzde altmış mega yüzde kırk star drop.
It's up to you to decide together. You can vote for the reward you want to win in the new section right here. The winner of the vote will be the next milestone that you unlock.
But well, what if I don't get the reward that I voted for?
İşte herkesin beklediği an ve Mortis'e hipersarj geliyor. Az önce videoyu dikkatle izlemediyseniz, görmemişsinizdir, tekrar alalım videoyu.
sixty star drops.
This bar will be tracking takedowns in all the game mode.
Evet, az önce gördüğünüz gibi Poco'nun hiperşarjı vardı.
Thank God that the brothers on the rise now.
Şimdi ise Mortis'e bakalım.
Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but D C where I reside now. Put the time in while you always yelling time out.
Evet, Mortis'e de hipersarj geliyor.
Effing critic, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business.
Hatırlatma, etkinlik on gün sürecek.
Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch.
on günde on altı milyon düşman almamız lazım.
And my buzz is so humongous, you would think that happened in there.
Unutmayın, bu video bir teori videosudur.
I'm that, I'm all that, yeah, I'm all that.
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı.
Looking for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have them yelling fall back.
Kendinize iyi bakın.
And I've always been ahead like an effing ball cap.
Görüşmek üzere.
Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the